Dil telaffuz etmeye güç yetiremez diyorlar. Kelime, söz çok önemli. Çocuklarımızın hafızalarına göstergeler olarak yazdığımız kelimeler ileriki yıllarda annelerinin ve babalarının karşısına çıkıyor. Bu dünyanın en kolay işi boş boş konuşmak, en zor işi de doğruyu söylemektir diyor. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Benim kıymetli kardeşlerim, güzel dostlar, güzel insanlar. Kelam sıfatının bir yansımasıdır kelime. Böyle konuşuyoruz. Ben size şu anda bu sıfatın yansımasıyla hitap ediyorum. Bize ruh üfleyen Rabbimiz, hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin diye saydığımız sübuti sıfatlarınızı da bize ikram ediyor. Bu sıfatlardan olan kelam sıfatı kelimeyi bize armağan ediyor. O yüzden kelimenin kıymetini bilmeliyiz. Kelimenin katmanları var. Kelimenin hemen üzerinde kelamı kibar, anlamıyla da büyüklerin sözleri, eskilerin sözleri, güzel sözler, hikmetli sözler, hoş sözler anlamına gelen kelamı kibar. Kelam-ı kibarın üzerinde şiir, şiirin üzerinde hadis, hadisin üzerinde ayet. Başka kültürler içinde mukaddes metinler diyelim. Kelimenin altında ise laf, kötü söz, küfür sözü, malayani, herze dediğimiz kavramlar var. Biz ya hayır konuşmalı ya da susmalıyız. Peygamberimizin bizden isteği bu. Ya hayır konuşun ya da susun diye buyuruyor. Çünkü kullandığımız kelimenin, dudaklarımızın arasından çıkan kelimenin mahkumuyuz. Söylemediğimiz kelimenin hakimiyiz. Çok güzeldir o Arap atasözü, derler ki konuşmadan önce dilinizi yutun. Ve yine Kızılderililerindir o güzel söz. Bazen yüz ve gözler öylesine sözler söyler ki dil telaffuz etmeye güç yetiremez diyorlar. Kelime, söz çok önemli. Çünkü göstergedir, iz bırakır. Kelm kökünden gelir kelime. Yaralayan dahi demektir. İz bırakan, etkileyen, yaralayan, mutluluk veren ve kelime Armağanıdır bize Rabbimizin ki biz onunla bütün kainatı tanıyoruz. Kelimeyi kullanarak meramımızı ifade ediyoruz. Çocuklarımızın hafızalarına göstergeler olarak yazdığımız kelimeler ileriki yıllarda annelerinin ve babalarının karşısına çıkıyor. iki on iki yaş arası özellikle hafızaya yerleştirdiğimiz kelimeler çocuklarımızın yıllar sonra bize kullanacakları ana kelimelere dönüşebiliyor. Bu nedenle konuşma adabı söz gümüşse sükût altındır cümlesiyle bütünleşmeli diye düşünüyorum. Ve Dostoyevski'nindir o söz. Bu dünyanın en kolay işi boş boş konuşmak, en zor işi de doğruyu söylemektir diyor. Şems-i Tebrizi de şöyle ifade ediyor. Allah bizden çok konuşmamızı, az dinlememizi isteseydi bir ağız iki kulak değil, iki kulak bir ağız verirdi diyor. Oysa bize iki kulak bir ağız vermiş. İki kulak vermiş ki çok dinleyelim, bir ağız vermiş ki az konuşalım. Ve Sadi Şirazi'nin şu sözü ne güzeldir. Bir insan konuşmaması gereken yerde konuşuyorsa ya da susulmaması gereken yerde de susuyorsa bu aklın noksanlığına işarettir. İşte konuşmayla alakalı çok güzel bir kıssadır. Usame bin Sabit anlatıyor. Diyor ki bir yolculuk esnasında Hazreti Peygamberle beraber yürürken Muaz bin Cebel kendisine şöyle bir soru sordu. Ey Allah'ın elçisi, canımız size feda. Sizin varlığınız bizim varlıklarımızın üzerinde. Rabbim bizim canımızı sizden sonra alsın. Ama olur da siz bizden önce vefat ederseniz biz hangi ameli işleyelim? Ne yapalım? Mesela cihat mı yapalım diye sordu. Hazreti Peygamber buyurdu ki cihat çok güzel bir ameldir. Ama ondan daha kıymetlisi var. Peki oruç mu tutalım ey Allah'ın elçisi? Efendimiz buyurdu ki oruç çok güzel bir ameldir ama ondan daha hayırlısı var. Bütün amelleri saydı, ondan daha hayırlısı var dedi. Ve en son buyurdu. Onlardan daha hayırlısı susmaktır. Ya hayır konuşmak ya da susmaktır. Muaz bin Cebel sordu. Ey Allah'ın elçisi, dilimizden çıkanlarla, söylediklerimizle de sorumlu tutulacak mıyız, mesul müyüz? Allah hayrını versin ey Muaz dedi, ona dokundu. İnsan cehenneme yüzüstü girdiği zaman dili yüzüyle girer dedi. Hayır konuşmuyorsanız hayatınızı güzelleştirmeyi bir tarafa bırakın, fenalıklarla donatır ve kötü hale getirirsiniz. Güzel konuşursanız güzellikleri çoğaltırsınız. Onun için ya hayır konuşun ya da susun diye buyurdu. Bu o kadar önemli ki Toplumumuzda, bütün dünyada en temel problemlerden birisi bugün kelimedir. Kelimeyi güzelleştirdiğimiz zaman hayat güzelleşecek. Düşünsenize bir insan topluluğu, kelime, kelamı kibar, şiir, mukaddes metin. Bunların konuşulduğu bir toplum düşünür müsünüz? İncinen kimse olabilir mi? Yaralı bir söz kullanılabilir mi? Kavgaya neden olan bir küfür sözü duyabilir misiniz? İnsanları birbirine düşüren bir dedikodu olabilir mi orada? Ya da herze dedikleri eskilerin kötü sözün sanatlaştırıldığı ve kullanıldığı bir ortam düşünebilir misiniz? Elbette ki hayır. Dolayısıyla bizler ya hayır konuşalım ya da susalım. Yunus Emre'nin ne güzeldir o dört dil. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Söz ola avlu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Kelimeleriniz bal gibi olsun. Allah'a emanet olun.